Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün motorum Mondial Superboy 125'in güncel bilgi videosunu size aktarmaya çalışacağım. 3960 kilometrelik bir sürüş oldu. Tabi değişen şeyler oldu. Aktarmak istediğim bilgiler var. Bir de sorduğunuz sorular falan var. Bundan önceki çektiğim videoda yanlış söylediğim bazı şeyler de var. Daha doğrusu bir tane şey var. Onları da düzeltmek istedim. Hemen başlayalım isterseniz. Düzeltmek istediğim şey şu. Depoya 8 litre demişim geçen videoda. 12 litre deposu var. O bir yanlışlık olmuş. Yanlış söylemişim. Onun dışında gelen sorular var. Soruları cevaplamak istiyorum hemen. Yedek benzin deposu var mı diye bir soru gelmiş. Yedek benzin deposu yok. Onun dışında max hızı soruluyor sürekli. Bu motor yani maksimum 115-120'yi görüyor. Maksimum. Yani 140 gidiyor. Ona 130'a çıkıyor falan diyenler yani bana inandırıcı gelmiyor. Bu motor 110-115'in üstüne çıkmaz. Zaten yazılım var motorda. Onun üstüne de zorlanmaz yani. Pek de zorlamaya da gerek yok. Ha tabii yokuş aşağı gidebilir. Yokuş aşağı çoğu motor gidebilir yani. Ama düz yolda 110-115 maksimum. Zaten motorda dediğim gibi yazılım var. Onun üstüne çıkılmıyor. Ha, o 140 gören arkadaşlarla da ilgili bir bilgi vereyim. Ben bir kaza yaptım motorla, ufak bir kaza. Şurada bir çizik var zaten. Bir de kaza yaptığımda aynası kırıldı. Videoyu çektikten, bundan önceki videoyu çektikten bir ay sonra falan kaza yaptım. Nazar diyelim artık. O kazayı yaptıktan sonra zaten kilometrede bir bozukluk falan oldu. Şey de çalışmıyor zaten şu anda. Devir göstergesi de çalışmıyor. Mesela örneğin şuradan göstereyim direkt. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Ufak ufak da sesler geliyor kafadan. Ama kaza yaptıktan sonra oldu. Devir göstergesi 2'yi geçmiyor. Hız olarak da 140'lara kadar çıkıyor bir anda. Yani bazı kullanıcılardan da duyduğuma göre ibre zaten yani normal kullanışta da kaza yapmasanız da arada sırada bozulma yapıyormuş galiba. Yani çok gösteriyor. 15-20 kilometrelik bir fark atıyor. 140'a falan çıkıyor. O doğru değil arkadaşlar. Yani motor 110-115'i geçmiyor hiçbir şekilde. Dediğim gibi göstergede sorun olabiliyor galiba. Göstergesi sorunlu çıkan arkadaşlar da olmuş. Yani 140'a çıkıyor diyen arkadaşlar, sizin göstergeniz büyük bir olasılıkla bozuktur. Yani motor o kadar çıkmaz. Bir de yağmurdan dolayı motoru kapatıyor diyenler olmuş. Daha doğrusu kapatıyor mu diyenler olmuş. Kapatmıyor. Yani bende öyle bir şey olmadı. Ben motoru ilk aldığım gün zaten yağmur yağıyordu. Daha ilk aldığım gün bile hiçbir sorun yaşamadım. Bayağı da bir yağmur yağıyordu. Ondan sonraki günlerde de yağmurlu günlerde sürdüğüm oldu. Yine bile hiçbir sorun yaşamadım. Başka soru A1 ehliyetle kullanılıyor mu diye sorulmuş. Tabii A1 ehliyet uyumlu. 125'lik bir motor. A1 ehliyet uyumlu. Yani bir sıkıntı yaşamazsınız. Yokuş performansı soruluyor en çok da. Yokuşta cidden hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ben size öyle diyeyim. Yani çok dik bir yokuşu iki kişi falan çok rahat çıkıyorsunuz. Tabii ki çok hızlı bir şekilde çıkamazsınız veya hani çok mükemmel bir performans vermiyor. Ama çıkarken de sıkıntı yaratıyor mu derseniz asla sıkıntı yaratmıyor. Rahatlıkla çıkabilirsiniz istediğiniz yokuşu bence. Tek kişi zaten hiçbir sorun yok. Tek kişi hızlı da çıkabilirsiniz. Yani gayet yüksek performansla da çıkabilirsiniz. Bir de titreşim konusu var. Titreşim konusuna geçen videoda da değinmiştim ama bunda net bir şey söyleyeyim. Titreşimi hissetmezsiniz. Yani kafa dışında. Kafa birazcık titriyor ama araya şöyle bir ves koyunca o da gidiyor. Tabii benim şu anda birazcık içinden ses falan geliyor ama kaza yaptığım için yani onu zaten değiştireceğim. Yani kafasını. Onun dışında titreşim dediğim gibi hissetmezsiniz titreşimi. Yani zaten şu kaporta bölümünden hiçbir şekilde hissetmezsiniz. Buradan hiç gelmiyor yani bacaklarımı oraya dayıyorum. Yani ne kadar hızlı çıkarsanız çıkın hiçbir şekilde sizi hissettirmiyor yani. 125'lik bir motordan ne beklerseniz o yani çıkartması gerek, yani titretmesi gerektiği kadar titretiyor. Fazla bir titreşimi yok. Sadece normal bir titreşimi var. Başka bir soru var mı diye bakıyorum. Fren konusu var. Fren konusunda arkası kampana, önü disk bildiğiniz gibi. Kombine fren sistemi var. Kampana arka freni pek beğenmedim açıkçası. Yani ben beğenmedim. Disk olsa daha iyi olurdu. Yani kullanış açısından da birazcık zor. Ama alıştıktan sonra mesela size çok rahat geliyor. Yani bana ilk başlarda gerçekten kötü gelmişti. Yani tabii o zaman daha iyi anlayamamıştım. Şu anda tabii 3960 kilometre oldu. Daha çok anlaşılır bir hale geldi. Bir de zaman geçtikçe tabii motor tamamen yerine oturuyor. Rodajdan çıktı. Yani fren konusunda beğenmedim ama durduruyor mu? Durduruyor. Yokuş aşağı durduruyor. Düz alanda durduruyor. Yani gayet yeterli ama disk olsa daha iyiymiş dediğim gibi. Onun dışında başka bir soru var mı diye bakıyorum. Vergi konusu var. Vergisi 98 lira şu anda arkadaşlar. 6 aylık vergisi. 98 liraya ödüyorsunuz. Onun dışında şu andaki güncel fiyatı, yani bugün tarih galiba 7 Eylül. 7 Eylül olması lazım. 7 Eylül 2021 10.518 TL. Ben 9.000'e almıştım. Ama 9.000'e aldığım zaman tabi bundan 5-6 ay öncesi. Bir de bu motor 2019 model. Pazarlıkla 9.000'e aldım. Yani yeni modellerinden değil ama çok da bir fark yok yeni modelleriyle arasında. Hatta hiç yok. Yani benim bildiğim, araştırdığım, gördüğüm kadarıyla.
Onun dışında lastiklere soru gelmemiş ama benim aklıma geldi. Bu konuda da fikrimi belirteyim. Lastikler arkadaşlar yani normal standartlarda değiştirseniz daha iyi olur. Ben de kışa girerken değiştirmeyi düşünüyorum. Normal standartlarda yani ilk kullanışlarda sıkıntı yaşamazsınız ama dikkat etmenizde fayda var. Onun dışında bakıyorum. Soruları da kağıda yazdım unutmamak için ama başka bir soru da yok gibi gözüküyor. Benim aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sorularınız olursa yine yorumlar kısmında belirtin. Ara ara bu tarz videolardan çekerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size yararlı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.